Evet, dün başkent Ankara'da Kızılcahamam'da başlayan yangın şiddetli rüzgarın etkisiyle Bolu'ya, Gerede'ye sıçramıştı. O anları an be an ekranlara taşımıştık. İki köy tedbir amaçlı tahliye edilmişti, boşaltılmıştı. Neyse ki güzel haber geldi. Bu sevindirici gelişme sabah saatlerinde geldi o haber. Az önce de ekrana taşıdık. Gece boyunca da müdahale sürdü. Gece olduğunda biliyorsunuz ki havadan müdahale etmek hem de arazi koşulu şartlarını da göz önüne alınca mümkün olmuyor. Ama buna rağmen ekipler 7/24 prensibiyle çalıştılar ve o yangın kontrol altına alındı. Ama risk hala bazı noktalarda var. Rüzgarın etkisiyle soğutma çalışmaları yapılmış olmasına rağmen bazı bölgelerden alevler yeniden yükselebiliyor. Dumanlar yeniden yükselebiliyor. TV100 ekibi de ilk andan itibaren orada sahadaydı. Şimdi Fatih Poyraz bizi bekliyor. Hatta arkasına baktığımda o dumanları da görebiliyorum hala. O noktalardan birinde zannediyorum ki Fatih, söndürme çalışmaları yapılmış olmasına rağmen belki de risk var arkasındaki noktada. Neler aktaracaksın bize Fatih? Nedir son durum? Risk hala var mı?
Evet Osman Kenan Çapoğlu, aslında iki noktaya değinmek istiyorum. Biz zira yangının ilk anlarından itibaren buradayız, bu noktadayız ve birçok ayrı noktada yangınların çıktığı yerlerde özellikle o alevleri ekrana getirdik. Tabii bugün aslında 22. saatinde, yangının 22. saatinde belirttiğiniz üzere aslında sevindiren haber geldi. Yangın kontrol altına alındı denildi. Ancak o açıklamanın yaklaşık 2 saat sonra inanılmaz bir rüzgarın etkisiyle de özellikle Demirler Köyü'nden biz aktarmıştık o sırada yayınlarımızı. Tabii akabinde rüzgarın etkisiyle de Demirler Köyü'nde başlayan o alevler bu sefer Hamzalar Köyü'ne doğru ilerledi. Arkamda gördüğünüz nokta aslında Hamzalar Köyü'ne ait bir nokta. Tabii kameraman arkadaşım Yusuf Ziya Mert'ten göstermesini isteyeceğim. Zira biz buraya ilk geldiğimiz gün yine manzara neredeyse birebir aynı bu şekildeydi. Etrafımız 360 derece çevrili bir şekilde yangınlar vardı ve yine bugün aslında o kontrol altına alındı açıklamasının akabinde yine rüzgar şiddetini arttırdı ve birçok noktada yangın meydana geldi. Tabi aslında ilerleyen saatlerde hiç kuşkusuz bir resmi açıklama gelecektir ancak bizim buradaki iki günlük izlenimimizin sonucunda aslında bugün, yani şu aşamada yangının tekrar başladığını söylemek mümkün. Özellikle bu noktada, evet birçok noktada kontrol altına alındı o yangın. Özellikle en tehlikelerinden biri de dün yayınlar aktardığımız noktalardı. Özellikle Şahinbey Köyü, Kızılcahamam ilçesi, ardından yine Demirler Köyü, orada tehlike arz eden noktalardı. Oralarda yangınlar kontrol altına alındı ancak bugün bu özellikle Hamzalar Köyü'ne yakın bu noktada yangın tekrar ceyran etti diyebiliriz. Zira görüyorsunuz ki birçok noktada alevler de yükselmeye başladı. Özellikle yaklaşık 10 dakika önce sürekli buradaki alevlerin yaklaşık 20 metre 30 metre boyutlarına yükseldiğini görüyorduk. Tabii inanılmaz derecede bir Duman var. İlk günkü gibi aslında yoğun bir duman var burada ve bu dumanın Gerede'den de Çamlıdere'den de yani Ankara ilçesi ve Bolu'nun ilçelerinden de yine görüldüğünü söyleyebiliriz. Tabii 30. saat geride kaldı bu yangında. İki köy tahliye edildi demiştik ancak o köy sayısının 3 olduğunu artık söylemek mümkün, zira biz bu noktaya çıktığımızda Hamzalar Köyü'nden geçtik ve orada ekiplerle yaptığımız görüşmede şu an rüzgarın yönü, özellikle dumanları fark ediyorsunuz ki aşağı doğru ilerliyor. Hemen bizim sol tarafımızda, yani ekranın yine sol tarafında yaklaşık 2 kilometre aşağıda Hamzalar Köyü var ve rüzgar çok şiddetli. Çok fazla ağaç var. Yani sık orman aslında burası diyebiliriz ve bunun yanında kuru otların da çok bulunduğu bir nokta. Bu sebeple büyük bir tehlike arz ediyor ve o bölge yine bu sebeple o köyde tahliye edilen köyler arasına geçti diyebiliriz yetkililerden aldığımız bilgiye göre. Tabii çalışmalar aralıksız bir şekilde devam ediyor. Şu an dumanların arasında yine bir helikopterin havada olduğunu görüyoruz. Tabii biz gün boyu buradaydık. Gün boyu helikopterlerin neredeyse gün ağardığı andan itibaren bir dakika durmadığını burada şahitlik ettik. Zira bu yangınlara, özellikle bu köy civarında başlayan yangınlara iki uçak da bu müdahalelere dahil oldu. Bugüne kadar aslında bir uçak yoktu buradaki çalışmalarda. Yangın söndürme çalışmalarında yangın söndürme uçakları bulunmuyordu ancak tahmin ediyorsunuz ki gördüğünüz manzara karşısında aslında buradaki yangının büyüdüğünü, aslında tekrardan meydana geldiğini söylemek mümkün. Resmi açıklama gelmese bile ve bu sebeple burada iki ayrı yangın söndürme uçağı da dört ayrı sorti gerçekleştirdi ve hemen önümde gördüğünüz dağ dört kere ayrı ayrı su bıraktı. İki ayrı uçak tabii şu an su takviyesine gittiler. Şüphesiz dakikalar sonra yine bu noktada olmalarını bekliyoruz. Tabii rüzgar şiddetli, görüyorsunuz ki ekipler hem soğutma çalışmalarına devam ediyor hem söndürme çalışmalarına. Yalnız o helikopterin hemen altında da yine alevlerin de yükseldiğini görüyorsunuz. Tabii rüzgar çok şiddetli. Buradaki ormanlar, özellikle şu an yanan nokta çam ağaçlarıyla dolu bir nokta ve bu sebeple hızla büyüyerek devam ediyor. Tabii belirttiğimiz gibi 30. saat geride kaldı. Yine alevler 22. saatte kontrol altına alınmasına rağmen alevler 30. saat itibariyle yine artmaya başladı. Özellikle Hamzalar Köyü civarında, tabii o köyde tahliye edildi. Burada yine karadan ve havadan müdahale devam ediyor. Umut ediyoruz ki diğer bölgelerdeki gibi buradaki yangında hızlı bir şekilde kontrol altına alınır diyelim ve Gerede'den sözü size bırakalım.